Ama ben ne yapıyorum ya? Hepinize merhabalar arkadaşlar. <laughs> Bugün eskiden yaptım. Lan sesime ne oldu? <coughs> Ay, evet tamam düzelmiş. Yo. <coughs> Tamam. Ee, bugün eskiden yaptığım bu şeyi açacağız. Ben tabii ki de bunu yırtmayacağım. Çünkü tekrar bantlayacağım. Kıyamıyorum. <laughs> Ama güzel yapmışım ben. <laughs> Bakın arkası da böyle bu arada. Ya bu kıza niye yapışmış? Çok tutturmuş. Neyse açalım. Aç. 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 Bunu sen açacaksın. Aç. Gel aç. Gel aç. Durun bir dakika. Gerizekalı hiçbir şey yapamıyor. Bak böyle açacaksın sadece. Böyle açınca bir şey olmuyor. Değil mi? Aa gitti bitti işte ya. Ne bok yediysen artık. Hı, tamam. Geldim. Böyle işte aç aç. İçinden warning çıkıyor. Warning yazmışım. Oh my god. Biliyormuşum İngilizceyi. Oh my god. Çok da bilmiyormuşum ama warning, bak Turkish warning yazmış. Bak Turkish warning. <laughs> Açayım. Yazılar yanlış. Yazılar yanlış. Olabilir, İngilizcem kötü yazmış. Kocaman. Bakın buraya Hello Kitty ürünleri yazmış ya. Buraya klasik yazmışım. Adam squishy, kedi squishy. Ne alaka? Premium Hello Kitty and Chrome yazmışım. Ve <laughs> direkt sürpriz geliyor. Ay. Lan bu ne? Bu ne lan? İngilizce kitabından mı çalmışım lan ben bunları? Dın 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 dın. Kesin buna sticker İngilizce şeyinden çalmışım lan. Eminim lan. Lan düşmüş. Neyse şuraya geçmiştir. Ve geliyor. Güzel çizmiş lan.
Arkasında bir bok yok. Evet böyle. Bu kadar değildi. Şimdi boşaltıyorum, göreceksiniz bak neler var. Dın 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 dın. İçinden bir boşluk çıkıyor. İçinden bir kağıt çıkıyor. Color yazıyor. <gasps> Ya bu color'un en, en başta olması lazım. Legendary de en başta olması lazım lan bunun. Oo, bir kediye. Oo, Moana. E, Moana ile ne alakası var? Nerede almıştım? Bu ne? Bu. Kadın. Uuu. Kuş. Uuu. Aslan. Uuu. Ev. Uuu. Stick. Uuu. Ay. Uuu. Bunlar ne lan? Uuu. Black, blacklik. Uuu, hiçbir şey. Video bitmiş ki. Evet, bu kadar. Bye.